Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün glutensiz e, pilavlık bulgurla pilav pişireceğim. Şöyle sizlere göstereyim. İçerisindeki maddeleri de sayayım size neler var. Yeşil mercimek, kırmızı mercimek, sarı mercimek, e, pirinç, bir de kara buğday var. İçerisinde bir de mısır var. Bir su bardağı bulguru, pilavlık bulguru çeşmenin altında iyice yıkıyorum. Tenceremin içerisine biraz zeytinyağı koyuyorum. Bir fincan kadar. Pilavlık bulgur tahıl karışımını tencereye alıyorum. Ocağımın altı açık. Biraz kavuracağım bunu. Bir dakika kavurduktan sonra üzerine aynı bardakla üç bardak sıcak su ekliyorum. Böyle elim yandığı için tam ölçemedim arkadaşlar ben. Ama üç bardağa yakın oldu. Bu karışımın üzerindeki e, poşette de yine tarifi yazıyor. Onun üzerinden de bakabilirsiniz. Biraz tuz ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve tencerenin ağzını kapatıyorum. Altını da kısıyorum. Yarım saatte pişecek. Pilavıma bir bakacağım.
Şöyle suyunu çekmesine az kalmış. Bu suyunu çektikten sonra sanırım yeterli olur. Bir tadına bakayım. Evet, bir iki dakika daha şu suyu çeksin. Altını söndüreceğim. Altını kapatıyorum. Pilavımı dinlenmeye bırakıyorum. on dakika dinlense yeterli olacak. Evet, biraz yumuşak bir kıvamı var ama soğuduğunda emin olun bu biraz daha sertleşiyor. Evet, tam tahıllı pilavım hazır. Yapan, deneyen arkadaşlarıma afiyet olsun. Glütensiz bir pilav. Mercimekler de var içerisinde. Tam bir öğün olarak tüketebilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın. Sesim için de kusura bakmayın. Biraz gripim, hastayım. Görüşmek üzere.